Yaşanacak. Üç Kız Kardeş dizisi final olmasın diyenler videomuzu beğensin. Yeni bölümde Sadık, Müjgan için gözünü iyice karartacak, bu evliliği istemeyen herkesi karşısına alacak, Müjgan istediği gibi dönüş ve Sadık'ın arasını açmayı başaracaktır. Diğer taraftan Kartal, Adnan'ın ani hamlesi kötü sonuçlar gösterecektir. Derya tehlike altında girecek, Kartal Derya için hayatını tehlikeye alarak, Adnan'ın üzerine gidecek, Derya ve Kartal aşkı her geçen gün biraz daha büyüyecek, Kartal aile kurmak için büyük çaba gösterecek, Somer ve Türkan verdikleri emeklerin karşılığını alacak, evlerini geri alacak. Üç Kız Kardeş analiz videom burada sona erdi. Üç Kız Kardeş dizisi sevenleri bizi izlemeye devam edin, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.